Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli bir video ile karşınızdayım. Okula dönüş. Evet, bir önceki videomda sizlere kırtasiye alışverişimde neler aldım bunları göstermiştim. Şimdi ise okulların açılmasına 2 gün kaldı. Ben de artık dayanamadım. Çantamı hazırlayayım dedim. Evet, biliyorsunuz ilk gün arkadaşlar çok fazla ders işlenmez. Yani tanışma, hadi böyle hani kitap almadır, defterdir, şudur budur, bunları yapacağız, bunları yapacağızdır falan falan geçecek diye düşünüyorum. Bu yüzden yani böyle çok da defterdi, kalemdi, şudur budur çok fazla koymayacağım arkadaşlar. Böyle her şeyden minimal. Şimdi şöyle bir tane ne olur ne olmaz diye belki bir anda derslemeye başlarlar. Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Bu yüzden ne olur ne olmaz diye bir tane defter. Bu defterimi çok seviyorum. Bu arada bu açık bir şey. Açık renk bir yeşil böyle. Ama kamerada koyu görünüyor. Ya da ışık mı öyle gösteriyor? Şöyle ışığı bir şey yapayım. Ya da kamera öyle gösteriyordur, bilmiyorum. Ondan sonra bu arada çantamı göstermeyi unuttum arkadaşlar. Ya ben bu çantayı arkadaşlar 4. sınıfın başında mı almıştım ne? Ya ben öyle hatırlıyorum. Bunu koronadan dolayı çok kullanamadım açıkçası. Kullandım ama çok kullanamadım. Bu çantamı çok seviyorum açıkçası. Şimdi hemen defterlerimizi bir tane defter aldım. Şöyle bunu koyayım. Aslında mor olanı mı koysam? Mor rengi çok seviyorum arkadaşlar. Ama yok ya, yeşil, yeşil, yeşil. Canım yeşil istiyor. Evet, yeşilimizi koyduk. Ben şunu da koymak istiyorum açıkçası. Bunu hatta şeyde göstermiştim. Böyle küçük bir defter işte, not, böyle küçük küçük notlar almam gerekir. Buna yazacağım öyle şeyleri. Ya bilmiyorum neler olacağını. Bu yüzden öylesine koyuyorum. Bu şekilde. Sonra kalem kutumu hazırlamadan önce ne koyalım? Islak mendil koyalım. Biliyorsunuz arkadaşlar malum koronamız var. Dezenfektan, Boralin, şöyle bakın bu şekilde. Korona olduğundan dolayı ben hem dezenfektanla masamı siliyorum hem de ellerimi temizliyorum. Şöyle ıslak mendilimizden şöyle bir tane bir paket. Arkadaşlar siz de böyle üçlü küçük paketlerden alın. Okulda çok iyi oluyor. Tabii şu anda açabilirsem. Güçlü Sıla. Wow. <laughs> Evet, açmak istiyorum.
Şöyle şunu koyalım. Bu arada çok tatlı değil mi paketleri? Hemen şöyle çantamın şurasında gizli bir bölme var. Oraya koyalım. Dezenfektanımı da yanına koyuyorum. Evet, bu şekilde. Arkadaşlar bunu da böyle 4. sınıf zamanları almıştım. Ha, bu arada arkadaşlar ben 5. sınıfa geçiyorum, haberiniz olsun. Bunu gene 4. sınıf zamanları almıştım. Bunu da çok kullanamadım çünkü çok da fazla okula gitmedik açıkçası yani. Şöyle koyuyorum. Siz göremiyorsunuz şu anda <laughs> biliyorum. Şunu şöyle çek. Hatta bunları da şöyle ayıralım birbirinden. Böyle bittikçe koyarım. Tabii okullar ne kadar açılacak, ne kadar şey olacak bilmiyorum. Hiçbir şey belli değil. Ama pazartesi günü açıldığını herkes biliyor zaten. Aa, bu paketlerin farklı farklı desenleri var. Bak şimdi fark ettim. Bu böyle. Bu böyle. Bakın fark edin. Bir de bak bu da böyle. Şimdi fark ettim. Hepsi aynı diye biliyorum. Bir de olmazsa olmazımız. Bir dakika, kaç dakika olmuş mu? Peçete. Bunu açayım bir dakika. Bunu açması uzun sürebilir. Aa, çok dehşet, dehşet şey oldu. Fırladı. Neyse hemen bir tane koyalım. Şu çok hoşuma gitti. Bunu koyacağım İçine. Evet. Yani şurada şöyle dezenfektanım, ıslak mendilim ve de peçetem var. Şöyle şunları kaldırayım. Tamam. Şimdi gelelim kalem kutumuza. İki tane kalem. İki tane kalem götürmem sebebi şu arkadaşlar. Şimdi yani ben açıkçası bir şeylerimi kaybeden bir insanım. Bir tanesine bir şey olur, ortada kalırım falan. Bu yüzden iki tane koyuyorum. Bir tane uç dünyası var resmen şurada. Bir tane uç. Ondan sonra başka bir tane silgi. Bunu da şurasından çıkartayım. Okulda uğraşmam. Bunlar şey arkadaşlar, sizde diğer videoda gösterdiğim silgiler. Bunları kullanacağım. Ah. Çok küçük küçük paketler yapmışlar. Açmaları zor ya. Silgiyi kemiriyor. Evet, açtık. Bu şekilde. İçine attım. Bir tane ne olur ne olmaz diye fosforlu. Ya sarı koymak istiyorum. Sarı koyacağım.
Bir tane de tükenmez koyayım. Yani ne olur ne olmaz işte. Ne koyayım? Yeşile koyayım. Şöyle. Evet böyle yani. Başka bir eksiğim var mı? Yok. Evet. Daha böyle hani şeylerimi falan koymadım. Çünkü daha ilk gün arkadaşlar. Evet böyle. Kalem kutumun içi de böyle arkadaşlar. Şöyle nereye koysam kalem kutumu? Şuraya koyayım. Bu şekilde. Heh. Tamam. Yani böyle bu şekilde. Çantama çok da fazla bir şey koymak istemiyorum. Çünkü arkadaşlar ilk gün kitaplar falan alacağım. Yani pazartesi günü kitapları falan alacağım. Onları nerede taşıyacağım? Tabii ki çantamda taşıyacağım. Çünkü çantama çok fazla fazla bir şey koymayayım. Bu sefer alacağım kitaplara yer kalmaz. Evet yani çantam böyle bu şekilde. Çantamızı doldurmuş bulunduk şu anda. Şöyle fermuarlarını da kapatalım. Arkadaşlar bu arada pazartesi günü arkadaşlar burada ben öğrenciyim. Evet sabah erken kalkmayacağım. Bunun için mutluyum. We have to. Neyse partiye gerek yok. Pazartesi günü arkadaşlar okula giderken okul için hazırlanma videomu şey yapar mıyım, çeker miyim sizlere bilmiyorum. Elimden geldiğince çekmeye çalışırım. Çekemezsem de maalesef çekerim artık bir gün. <laughs> Yani. Evet arkadaşlar, çanta hazırlamam videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup ve like tuşuna basmayı unutmayın. Kocaman öptüm. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Aa, bu arada size ne göstereceğim? Şöyle alayım şöyle. Çantayı da çıkaralım. <laughs> Kapımın şeyinde ne var? Bakın. Sıla ve Boncuk'un odası yazıyor arkadaşlar. Bunu kendi elimde yaptım. İşte kağıtlı boya kalemleriyle falan. 2 dakikamı aldı almadı yani öyle. Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Pazartesi gününe kadar TikTok atabilirim. Böyle uzun video atamam ama. Pazartesi günde belki böyle işte okula giderken ki hazırlığımı çekip atabilirim uzun video olarak. O kadar arkadaşlar. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.